Evet, Volkan abi. Önce fotoğraf mı röportaj mı? Abi şöyle. Hadi abi.
Önce fotoğraf alıyoruz.
Tamam, sonra mı fotoğraf? Şimdi alıyor muyuz fotoğrafı? Tamam, müsaade edin. Serkan abi. Nazif. Geriye abi, geriye, geriye, geriye. Hadi abi. Evet. Bende, bende. Pardon. Geriye dur. Gideceğim. Evet. Bir tık daha geriye alalım. Arkadaşlar daha fazla, biraz daha geriye.
Geri gidelim. Birer adım lütfen.
Birer adım daha geri gidelim.
Tamamsak.
Evet. Abi sen hazırsan. Evet, herkes buradayız, oyuncular buradayız. Evet, bekliyorum. Buradayız.
Serkan abi.
Buradayız. Nazif sende.
Bendeyiz şimdi, buradayız.
Tamam mı fotoğraf? Okey mi Nazif?
Tamam, gel. Gel. Nereden soracağım?